Merhaba, bu videomuzda MSI X399 Gaming Pro Carbon AC anakartı tanıtıyoruz. Daha önce videolarımızı izleyenler hatırlayacaktır. AMD'nin Ryzen serisi işlemcilerini işlemiştik, tanıtmıştık. Şimdi bir de artık teknolojiyi yakından takip edenlerin bileceği gibi bu Ryzen serisine Threadripper işlemciler dahil oldular. Threadripper işlemcilerin en büyük avantajı, en önemli özelliği de çekirdek sayısını 16'ya kadar çıkartmış olmaları. İşte burada da bu videoda da X399 chipsetinin bize Threadripper işlemciler için uygunluk sağlıyor olması, bunun yanında da hem bir gaming anakartı olması hem de ileri seviyede profesyonel işlerde kullanabileceğiniz oldukça güçlü, performanslı ve uzun ömürlü bir anakartla karşılaşmamızı inceleyeceğiz. Öncelikle anakartı zaten şöyle elinize aldığınızda, bir incelediğinizde, anakartın üstüne, önüne, arkasına baktığınızda, kutu içeriğine baktığınızda MSI bu modelinde oldukça göz dolduran farklılıklarla karşımıza çıkıyor. Oldukça kullanıcıyı mutlu edecek farklılıklarla karşımıza çıkıyor. İsterseniz hemen şöyle masanın üzerinde yer alan kutu içeriğinde neler var hemen hızlıca onlardan bahsedelim. Daha sonrasında detaylıca bahsetmemiz gereken anakartın kendisine bakacağız. Gaming serisine dahil olan bir ekipmanın tabii ki performansı, dayanıklılığının yanı sıra aynı zamanda birazcık da göze hoş gözükmesi gerekiyor. Aslında birazcık değil, epey bir göze hoş gözükmesi gerekiyor. Burada da bu anakart için üzerinde var olan kapakların ve üzerinde var olan belli grafiklerin değiştirilmesi için ekstra yedek ya da sizin istediğiniz gibi kullanabileceğiniz, farklı renklerde kullanabileceğiniz kapakçıkları görebiliyorsunuz. Burada bu belli noktalarda bulunan, soğutma ünitelerinin yanında bulunan hem göze dizaynsal anlamda hoş gözükmesi hem de belli bir efektiflikte kullanılan bu kapakların değiştirilmesi için yedek parçalar çıkıyor. Artı olarak tabii ki bir anakart üzerinde LAN bağlantısı yer alıyor ama biz mümkünse kablosuz bağlantı da destekleyen anakartları daha da fazla seviyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi Wi-Fi kartını görüyorsunuz ve bu kablosuz bağlantının gerekli olan kartının bir de antenlerini bulabiliyorsunuz. Anakart Threadripper işlemci için dizayn edilmiş, tasarlanmış bir anakart olduğu için size bellek kullanımında 4 kanallı bellek kullanımına müsaade ediyor.
Bu bellek miktarında ve bu 4 kanala ulaşabilmeniz için de minimum 4 adet RAM kullanmanız gerekiyor. Bellek miktarı çok önemli değil burada bu anlamda. Ama totalde arzu ederseniz 128 GB'a kadar çıkabiliyorsunuz bellek miktarında. Bu da normalde standartta 64 GB olarak gördüğümüz diğer anakartlarda iki katı bir bellek miktarı olarak karşımıza çıkıyor. Ve totalde eğer tercih ettiğiniz bellekler buna müsaade ediyorsa overclock'la DDR4 3600 Plus'a kadar bu hızlara erişebiliyorsunuz overclock'larla. Bellekleri bir kenara bıraktıktan sonra burada hemen 4 adet güçlendirilmiş materyal kullanılan ve PCI Express 16 3.0'lık ekran kartı slotlarını görüyoruz. Anakart hem Crossfire hem de SLI destekli. Dilerseniz artık performansın ve rekorların önüne geçeyim istiyorsanız da 4 adet ekran kartını hiçbir sıkıntı olmadan rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Hemen ekran kart slotlarının yanında 3 adet M2 yuvası göreceksiniz. Bu M2 yuvaları direkt normalde anakartın üzerinde hemen gözüktüğü gibi değil, üzerinde M2 Shield yazan bir tabaka tarafından korunuyor. Bu tabaka sadece göze hoş gözükmesi için değil, aynı zamanda performansın önüne geçen o ısıya müdahale etmek için var. Soğutucu fonksiyonu olan tabakalar bunlar. Bu sadece çok kolay bir şekilde vidalarından yerinden söküyorsunuz ve M2'lerinizi takabiliyorsunuz. Anakartın arkasına baktığımız zaman oldukça zengin ve farklı çeşitlerde bağlantı noktaları olduğunu görüyorsunuz. Bu bağlantı noktalarından toplamına baktığınızda aslında anakart üzerine çok daha fazlası bulunuyor ama şöyle genel bağlantı noktalarını söylediğimizde USB portlarda baktığımızda 3 adet Gen 2 USB 3.1, 8 adet USB 3.1, Gen 1 tipinde ve 6 adet de USB 2.0 port bulunuyor toplamında, hem kasanıza bağlayabileceğiniz noktalarda hem de tabii ki arkada. Arka tarafa baktığımızda hem Type-C hem de Type-A olarak adlandırdığımız USB slotlarını görüyorsunuz, USB portları görüyorsunuz, affedersiniz. Hemen USB portlarının yanına baktığımızda da oldukça başarılı bir mimariye sahip bir ses yongası var. Ekstra bir ses kartına ihtiyacınız yok dolayısıyla tabii ki. Bu ses yongasının bize sağlamış olduğu performans 7 birlik bir performans. Artı olarak da optik çıkış sayesinde de isterseniz genel ev sisteminize, isterseniz sinema sisteminize, isterseniz yüksek kalitedeki cihazlarınızı bağlayabilir ve gerçekten çevresel sesin tadına varabilirsiniz. Tabii ki bir oyuncu ekipmanının göze hoş da gözükmesi gerekiyor. Bundan da bahsettik. Burada direkt ilk başta baktığınızda belli olmayan ama birazcık böyle detaylı incelediğinizde karşınıza çıkacak olan RGB ışıklandırmaları göreceksiniz. MSI bu ışıklandırmalara Mystic Light diyor ve Mystic Light barındıran, RGB barındıran bütün ekipmanlar aynı zamanda tek bir noktadan kontrol edilebiliyor.
Bu noktadan isterseniz ışığın şiddetini, isterseniz rengini hem anakartın üzerindeki hem de diğer bağlanan ve RGB LED bulunan diğer bütün ekipmanları da kontrol edebiliyorsunuz. Anakart 3DX Mount desteği sayesinde MSI'nin size sunmuş olduğu internet sitesi üzerinden ve birebir aynı doğru oranlarda mimarisini, şeklini verdiği parçaları arzu ederseniz 3 boyutlu yazıcılarda basma imkanı sağlıyor ve bu sayede dilediğiniz gibi anakartı da kişiselleştirebiliyorsunuz. Gerekli efektif parçaları, gerekli dizayn anlamında göze hoş gelecek parçaları isterseniz 3 boyutlu yazıcınızda bastırabilip buraya entegre edebiliyorsunuz. AMD'nin Threadripper işlemcisiyle bir oyuncu sistemi toparlamak istiyorsanız ya da profesyonel işlerinizde ağır yük gerektiren işlerinizde bir anakarta ihtiyaç duyuyorsanız bütün bu videoda anlattığımız ve oldukça göz dolduran başarısı ve performansıyla MSI X399 Gaming Pro Carbon AC size oldukça güzel bir şekilde cevap verecek.